Bunlar da benim tosunlarım. İstirahate çekildiler. Saat birden beri oynuyorlar. Yani dört saattir oynuyorlar ya. Biraz da yaşlı kurtlar izleyelim. Kırklareli Demirköy burası arkadaşlar.
Yok mu Mustafa abi erotik? Helal Mustafa abi, helal. Oh! Adamı yalnız bırakmayın ortada. Evet, çılgın köçek çıkıyor şimdi sahneye. Sen pazarın gülü. Evet, Aydın Köçek, haydi bakayım. Göster finalini. Aşağıdan aşağıdan, helal.
Çok uzak, şöyle yakına gel. Yoruldum arkadaşlar. Oh. Biraz da ben oynayayım dedim ya. Hamlamışım iyice. Of. Hadi tosunlarım bakayım. Hadi aslanlarım. Ben yoruldum. Kara kız.
Aydın Bey.
Niye gülme krizine girdiniz? Hayırdır? Köçek oyunu evet. Sanat evet. Bırakıp gittin beni vicdansız kaderinle, vicdansız kaderinle. Kara kız, kara kız,
Kara kız, iki gözüm kara kız,
kara kız, kara kız.
kara kız, yaktın beni kara kız.
Yaktın beni kara kız. Bu kadar yeter. Sen de yok. Değiştirin. Değiştir, yok bunlar.
Ben sekiz yaşındayken köçek oynananları canlı görmüştüm. Arkadaşlar bizim Kastamonu yöresinin bu olmazsa olmazı. Bunu yadırgayanlar var. Yadırganacak bir şey yok. Bunlar sapına kadar erkek. Bu normal etek değil arkadaşlar. on beş metreden dikiliyor bu. Osmanlı zamanında Osmanlı sarayında giyilmiş bir geleneksel
Kalmadı pembe.
köçek oyunu, köçek eteği.
Kara göz,
Hayır, sizin için demiyorum. Bazen yadırgayanlar oluyor.
kara göz, kara göz, akçadır.
Eyvallah, eyvallah Dillo. Hayır, ben sizi yadırgadı demedim. Bazen yadırgayanlar oluyor. Bilmiyorlar. Ters ters yorum yapanlar oluyor bazen. Gerçi ben onlara cevap vermiyorum ama.
Sevdiğim kız gelin olmuş,
Benim değil elin olmuş.
sevdiğim kız gelin olmuş, benim değil
Eyvallah, eyvallah arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Normal videolar çekip yüklüyorum.
beyaz gelin
Bilginiz olsun. Her zaman canlı yayın yapamıyorum.
giderken
Kırklareli Demirköy'de Kastamonu düğünü.
beyaz gelinlik içinde benim için ağlıyor.
Gitti yarim, dönmez geri. Bu sevda öldürür beni.
Gitti yarim,
Dönmez geri. Bu sevda öldürür beni.
muradına
Muradına ermesinler.
ermesinler, yardan ayıranlar beni.
Beni.
Cennet yüzü görmesinler, yardan ayıranlar beni.
Yardan ayıranlar beni. Abi babamın en sevdiği türkü bu. O zaman babanıza gelsin.
Bu benim alem yardım
Selamlar olsun.
Alın yazımız karaymış. Bu benim alın yazımızmış. Alın yazımız karaymış. Gelmez olsaydım dünyaya, kaderde ayrılık varmış. Gelmez olsaydım dünyaya,
Kaderde ayrılık varmış. Abone olalım arkadaşlar.
gitti yarim dönmez geri, bu sevda öldürür beni.
Kanalıma abone olun rica ediyorum. YouTube'u coşturmamız lazım.
Gitti yarim dönmez geri, bu sevda öldürür beni. Muradına ermesinler, yardan ayıranlar beni. Muradına ermesinler, yardan ayıranlar beni.
Arkadaşlar bu köçek oyunu Osmanlı zamanından Osmanlı Sarayı'nda izin alınmış, böyle bir kıyafet tertip edilmiş. Osmanlı Padişahı da buna izin vermiş. Padişahla beraber oynamışlar bu köçek oyunu. Padişahla beraber oynandığı için hala devam ediyor. Kastamonu yöresine özgü bir şeydir bu.
Ben de görürüm, yardan ayrılmazsa zarar
Bazı illerimizde farklı desenlerde, farklı şeylerde giyip oynuyorlar ama asıl aslı budur arkadaşlar.
yardan ayrılmazsa zarar ömür.
Gelir gelir, Serazma da gelir.
Kollarından beni
Arkadaşlar kapatıp tekrar açacağım. Tekrar beklerim arkadaşlar.
kırarım zincirine giderim ben.
Hemen açacağım, kapatıp açacağım arkadaşlar.
Kolumdan bağlasalar beni zincirine, kırarım zincirine giderim.
Hemen açıyorum arkadaşlar. Tekrar açacağım, bilginiz olsun.
Yolunu verin cımbır tutup baş.